Hi everyone, I'm today watch carpet. Evet, İngilizcem bitti. Şimdi Türkçe'ye dönüyorum. Evet, bugün çocuklarla çok eğlenceli bir video yaptığımı düşünüyorum. Montessori'nin montesini yaptım. Çocuklara halıyı yıkattım. Şimdi de geri kalan kısmını da ben yıkayacağım. Tabii ki halı yıkama makinesi olduğu için çocuklara da böyle bir şeye izin verdim. Çok eğlendik. Onlar biraz tabii kaydılar sabunlarla. Arap sabununu döktük, suyları döktük. Yerler fayans olduğu için hemen çektirdim tabii suları. Onlar biraz kaydılar, eğlendiler, temizlediler. Ben de şimdi devamını getireceğim. Görüşürüz.
Anne, beni oraya götürür müsün? Bak hala.
Öyle yapma.
Ama öyle.
Bende bir tane şey var böyle, yok öyle yapma. Böyle bir şey var. Onu böyle sürdüğümüz zaman çıkar hemencecik. Ve sonuna geldik. Ve bir halı yıkamasının daha sonuna geldik. Ay, gerçekten yoruldum. Artık oturabilirim. İngilizce başladığım için İngilizce bitiriyorum.
Anne, o zaman bununla.
Yes baby. Carpet the end. I am finished. Finito. See you later. Görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın.
Ben de bu terlikler giyiyorum.
Like da atarsanız, dislike de olur, like de olur.
Bak, ben de bu terlikler giyiyorum.
Eleştiri de olur. Olur, o da olur, o da olur, o da olur. Ama yüzünüzü yıkarsanız daha süremezsiniz, haberiniz olsun. Daha Cemre'cim, yüzünü siliyorsun ya, daha bir daha olmaz. Tamam mı tatlım?
Ya.
Tatlım tekrar tekrar yaptıramam, çok üzgünüm. Güzel yapmıştınız, tamam bitti, sona erdi.
Ağlıyor.
Cemre zaten her şeye ağlıyor. Ne yapacağım ben bu kızla bilmiyorum. Hayır mı? Asla, asla kabul etmediği bir cevap. Hemen şurada iki tane damlası var. Fırt akıtıyor. Ne yapıyorum? Önemsiyor muyum? Hayır. Yine de hayırıma devam ediyorum. İşte kilit nokta bu. O da ağlamaya devam ediyor. Yıldım. Bugün yıldım.
<laughs> Sana buradan bakıyorum.
Sustum. Gerçekten orada ben mi varım?
Evet. Evet.
Herkes beni mi izliyor yoksa?
Oh my god, oh my god, rezil oldum, rezil oldum öyle. <laughs> Kızım, beyaz havluya da kırmızı suratını siliyor şu anda. Evet, gözümün önünde.
Görüyorum hala. Hala görüyorum.
Gözümün önünde siliyor, şu anda siliyor. Evet, sildi. Silmedi, vazgeçti, utandı. Arkadaki başka havlu bulacak. Şu an yüzleri tekrar banyo yapmışlardı, tekrar kapkara oldu. Bir ananın dramı. Anlaşalım o zaman.
Ne?
Anlaşalım.
Neden ağlıyorsun?
Tamam, benim de bazı şartlarım var, senin de bazı şartların var. Anlaşalım. Ruj sürersin. Ama ondan önce, bir dakika elimi bırakma. <laughs> Ondan önce elimi bırakma, acı, acı elimi bırakma. Yüzünü güzelce ben yıkarım. Üstünü değiştiririm. Ondan sonra <laughs> ağlamak yok.
<laughs> Anne o zaman ağlamak yok dedi ya, ona çok söz veremem.
Ağlamak yok. <laughs> Kızım nasıl ağlamak yok söz veremiyorsun ya? Ağlamak yok. Bak vuruyorum, çocuğa vuruyorum. Vurdum. Ağlıyor mu? Ağlamıyor. Güçlü, hazırlıklı.
O zaman sen şöyle vurmuyorsun.
<laughs> Ve bir annenin dramını izlediniz. Kendinize iyi bakın. Benim düştüğüm durumlara düşmeyin.
Anne!
Kapanış yapmaya çalışıyorum da nasıl konuşacağım tam bilmiyorum.
Anne neden hiç oynamadın, sadece yıkadın?
Hoşçakalın. Ne oynamamı koymuyorum ki zaten, hep yıkadım.
Oynasın oyna.
Oynayayım mı?
Oyna.
Erik dalı gevrektir.
Dalgınlar.
Erik dalı gevrektir. <laughs>